Merhaba arkadaşlar, ben Zırt Bakır. Öncemiz bana bunu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yaptığımız çekilişin sonuçlarına bakacağız. Hemen çarkımı çeviriyorum. Şöyle biraz daha hemen yakınlaşayım. Evet, böyle iyi. Evet arkadaşlar, yaptığımızın çekilişin kazananı Süleyman. Ya Süleyman yazmış yani, ben size hemen şimdi gösteriyorum, bekleyin. Arkadaşlar hemen hesap çekilişi videoma giriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yorumlara geldik. Hemen bakıyorum. Mesela ilk katılıyorum ikiz yazmış. Arkadaşlar kazanan Süleyman'mış adı. Ben Süleyman yazdım. Şimdi Süleyman'mış onun adı. Yani ben öyle kolay olsun diye yazdım. Böyle hashtag katılıyorum yazmış. Brawler Emir yazmış. Orada gördünüz zaten, ben Emir yazmıştım Brawler Emir yerine. Sonra sanal oyuncu vardı, işte sanal oyuncu yazmıştım. Ben İsmail'i koymadım. Direkt sanal oyuncu yaptım. Katılıyorum demiş o da. Ve Taha ile macera, orada da Taha yaptım, katıldım yazmış. Arkadaşlar çekilişin kazananı Süleyman Alnajım diye biri işte. Arkadaşlar şartları vermiştim zaten, artık geçti zaten. Like atmak, abone olmak, katılıyorum yazmak ve öbür kanalıma abone olmaktı. Sonunda arkadaşlar 214 aboneyiz şu anda, biraz gecikti biliyorum. Birkaç işim falan vardı yani. Hesabı size ben yeniden göstermek istiyorum. O yüzden videoyu açıyorum. Evet arkadaşlar, şu an hesaptayız. İşte hesapta dediğim o önceki videomu açtım ben. Hesap arkadaşlar toplamda 927 kupa. Sonra arkadaşlar hesapta Tara var. Gördüğünüz gibi. 3 tane açılmamış şey savaşçısı var. Adı nedir? Gördüğünüz gibi Süper Ender savaşçısı var. Onlar da çıkartabileceğini düşünüyorum arkadaşımızın. Videomuz bu kadar da, inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. 200 abone çekilişimiz de böyle oldu. Başarılar diliyorum size hepinize. Arkadaşlar bu arada benden şey istemişlerdi. Evet arkadaşlar, benden istemişti. Sanal oyuncu İsmail'in kanalına abone olabilirsiniz. Ondan sonra Taha ile Macera kanalına abone olabilirsiniz. Yani abone olabilirsiniz arkadaşlar. Size bunu söylemeye çalışıyorum. Videomuz bu kadardı. Eğer tekrar çekiliş istiyorsanız beni 300 abone yapabilirsiniz. Yeah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye diyorum. Bye bye diyorum. Bye bye diyecektim aslında. Görüyor musun? Görüşürüz diyorum. Bye bye.